28 yaşındayım. 15 yıldır sigara içiyorum. Çocuklarım yanıma gelmiyor, hiç beni sevmiyorlar. İsmimi vermek istemiyorum. Ben çok kötü durumdayım. Çocuklarım yanıma geliyor. Hep diyor ki baba diyor niye sigara içiyorsun, pis kokuyorsun, seni öpmüyoruz. Ben de ana avrat seviyorum la, orospu çocuğu siktir git başımdan diyorum. Aslında doğru söylüyorlar.
Mehmet'e söylüyorum hep sigara içme diye ama içiyor. Çocuklar yanına yaklaşmıyor, onu sevmiyorlar. Ben de sevmiyorum gerçi. Neden Mehmet böyle yapıyorsun senin ben tak.
Ben akciğer kanseriyim. Elimi buraya koymadan konuşamıyorum. Ama demin konuştum. O yüzden beni fazla hafife almayın, hepinizi öldürebilirim. Hadi eyvallah, görüşürüz. Yeni bir gırtlakla karşınıza çıkmak dileğiyle.
Mehmet hep beni dövüyor. Şuralarıma bakın hep mosmor oldu. Hep beni mamuma koyuyor her gün. Diyorum ki sigara içme ama ben karışamıyorum ona. Her gün balkona çıkıp sigara içiyor. Günde 5 paket içiyor. Anasını avradını götünü başını.